Bir sol benden girmedim ki.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu bebek oyununun ikinci bölümü ne onu oynuyoruz. Bu ne lan? Aa, elma.
Sonra ben bir soruya.
Oynarız. Ben elma yedim.
Sonra öğret. Hadi.
Aa, itebiliyoruz lan eşyaları.
Yiyeyim. Ben de yedim.
Hadi gel gidelim.
Bu ne?
Lan! İçeride bizi not almış.
Bizi arıyor. Kaç. Kaç, bizi arıyor.
Nereye gideceğiz?
Şurada şalter var. Kaç.
Kesin
Kaç kaç bilmiyorum.
<clears throat>
Aa, dede. Ben düğmeye basamadım.
Bassana o zaman.
Basmada gidiyor.
Ben bastım çünkü. Düğmeye basınca buralar açılıyor.
Anne, anne ben düştüm. Anne!
Ben bastım ki sen.
Hayır.
Lan bu osuruyor.
Ben de göstermiyor. Ben de göstermiyor senin bas.
Yeter lan osurma.
Dede bizi arıyor. Kaç. Kaç kaç dede. Koş koş dede.
Allah Allah Allah. Aa, ölüyormuşuz.
Koş.
Bıraktı. Dur dur dur. E ben nasıl öldüm?
Koş.
Ben nasıl ölüyorum?
Değiyor. Değiyor. Şalter. Ben şalteri açtım. Ben açtım şalteri. Hadi gel. Ben açtım. Ben açtım şalteri. Niye tekrar açtım?
Ben de göstermiyor çünkü.
O zaman bende de göstermez. Kediyi gördü. Kedi üstüne çıkınca miyav yapıyor. Bas.
Aa, kediyi sürükleyebiliyoruz.
Oblik.
Kediyi sürükleyebiliyoruz.
Tamam.
Kediyi aşağı atacağım.
Ya boş ver.
Evet. Git aşağı. Gitti. Aa, aşağı düştü kedi. Kedi aşağıda baksana.
Hadi gel, ben geçtim.
Beni bekle.
Hadi. Öldüm ben.
Beni bekle.
Orası çok basit ha.
Beni bekle diyorum zaten.
Hadi gel. Hareket ediyorlar ha.
Bu ne? Aa, lazer.
Ama hareket edersin. Aa, ben öldüm. Sen de pembe. Ben de kırmızı.
Pembe değil ki bu.
Ben de pembe bak.
Pembe değil, kırmızı.
Ama seninki açık. Bak benimkisi daha koyu.
Puf.
Puf. Puf. Puf diyor ha.
Ya o.
Puf diyor.
Geçiyor sıktı. Çok zor.
Puf. Lan yanlış yöne hareket ediyorum. Ölmedim. Ben geçtim. Yupi.
Geçiyorum. Hadi geçtim. Hadi. Ne oluyor? Çabuk arabaya bin.
Ya ne yapacağım? Tam düğmeye bas. Sen nerede?
Ana! Ana sen neredesin?
Allah!
Hadi sen yoksun. Bak.
Ay.
Ay. Buradan nereye?
Ay! Aşağı düştüm.
Aşağıda. Aa, sen orada mı? Galiba buradan adama gideceğiz. Baksana. Hep böyle yerler adama var ya havalandırmadan sonra değil mi? Kesin adam bizi kovalıyor. Değil mi? Hadi bekliyorum. Yıldız saati baba. How are you?
Haldıra haldıra koşarız. Babam bizi kovalar.
Ah. Pepe bana hiç inanmadı.
Gel.
Yapsana bir gülüşü.
Oy.
Bu da lan.
Ödüm koptu. Kalbim kırıldı. Wanted diyor.
Beni arıyor.
Adam var.
Adam!
Nasıl yakaladım?
Ana.
Yo ben canım.
Ana beni de yakaladı. <laughs> Nasıl?
Lan.
Kaç!
Ne oluyor ya?
Çok hızlı. Ok var. Oka git.
Sular bizi durduruyor ha.
Ben kaçtım.
Bomba.
Oo! Ta şuradan nereye attı beni?
Ya.
Ne?
To buradan buraya fırlat. Neredesin lan? Ha.
Kolaymış lan bu.
He. Bundan sonra Bars Prison atarız.
Bas burayı şunlara.
Oğlum o da hapishaneci ama hapise adam kovalıyor bizi. Boss da var orada. Boss.
Masanın lazerin içinden geçtin sen.
Yo. Ben zıpladım. Ben zıplıyorum. Heh. Bu ne? Burada bir şey yok. Bu ne? Şu son. Aha.
Bu ne?
Fırlat. Gel küçücük.
Aa, bunda bir şey var. Bas. Allah.
Nasıl attın lan? Ben atamadım.
Onu yerken.
Nasıl atıyoruz?
Bitti.
Ha.
Gel lan şuraya. Kaç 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 kaç.
Kaçtım ben.
Ben de kaç.
Çık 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 çık. Ay fare takıldı.
Ayı kapanı lan bu.
Fare.
Fare kapanı.
Oo, çok zor. Bizi ayı mı zannediyorlar acaba? Biz ayı mıyız? Kendisi ayı bence. Değil mi?
Aa, gidiyorum. Lan aşağı düş. Ha, bir yerden sonra zıplayacağız. Hop.
Sen neredesin? Ha gördüm seni.
Bir yerden sonra zıplayacağım. Şurada zıpla.
Biliyorum ki ben.
Nereden biliyorum?
Ben çok oynadım böyle şeyleri. Sarkıp atlama şeyleri.
He.
Bak.
Aa, buna tıkla. Aa, alıyoruz.
Hızlı gideceğiz.
Lan osurdu.
Kesin hızlı gideceğiz.
<laughs>
Kuru fasulye yedik ya. Osura osura sıçıyoruz. Ha biz osurdukça o bize zıplamayı daha hızlı kazandırıyor.
Aha ben geçtim. Çok hızlı çıkıyor lan.
Ay. <laughs> Kürel oğlum.
Aa!
Ben de öldüm.
Aa, kuru fasulye iç gene. Ben gene yiyeceğim.
Ya yiyebiliyor muyuz?
Ay zehir olsun. Geçtim.
Çok hızlıyız ha.
Her şeyi bitirdik sonunda.
Aaaa! Başa atmıyor. Lan başa atıyormuş.
Başlat mı? Ya sonda düştüm.
Ben sonun iki arkasına düştüm.
Yo. Sen şeylere gelmiş miydin?
Evet.
Böyle.
İşte onlara geldim, evet. Bunları geçmiştim şu tahta.
Ha.
He, bunlardaydım.
Ben seni görmedim de o yüzden. Ben de onlar. Sonda mı öldün?
Hayır. Sonun 3 arkası. Ben. Burada da ölmez ya.
Ölünürmüş ya. Ben de öldüm. Sonun 4 5 arkası.
6 yıl sonra biter. Lan. Karakter. Bizim bebe.
Ana! Keşke alabilsek. Değil mi? Robux'un olsa alırdım.
He.
Ben de.
Bizim mod temizleyici.
Oo, güzel.
Puf.
Osurgan adam geliyor.
Osuruk adam.
Dünyayı kurtarıyor.
Puf.
Öldü mü?
Evet.
Ya oğlum hep kapanlara gelince ölüyorsun değil mi?
Evet.
Neden ki?
Allah bilir.
Ben daha başta öldüm.
Ben de var.
Bak ben şuradan düştüm.
Puf.
Telefonda çok rahatsız oluyor bu arada. Eli ter ter oluyor. Osuruk sesi çünkü.
Benimki ter olunca hiçbir şey olmuyor bilgisayarlarda. Yağlı olsa bir şey olmuyor.
Yağlı boya. Gelmedi yağlı boya.
Tövbe estağfirullah, bu tellerin var ya.
Şu osuruk sesi.
Dur kuru fasulye yiyeyim de kendime geleyim.
Öyle. Yok.
Ben kuru fasulye yediğime göre.
Ana. Ben içtim öldüm.
Sen ne anlatıyorsun ablam abicim be?
Oğlum çok zor. Değil mi? Yo. Geç zıpladı.
Aa, öldüm işte. Puf.
Sen merdivenlerden tırmandın değil mi?
İlk başta
Ben tahtalardayım.
merdivendeyim şimdi.
Hadi. Oğlum çok hızlı gidiyor. Kapanlara gelince daha bir hızlı geliyor biliyor.
Evet.
Baş.
Hadi.
O kadar hızlı çıkıyor ki.
Hadi. Hadi. Geçtim. Lan sonunda zehir osuruyor. Ay osuruyor. Köpek.
Yok.
Ananı.
Korktum lan.
Gelirsek ana yiyormuş. Ne haber? Köpeğin üstünden şöyle seni bekliyorum. Köpek orlar mı?
Yok.
Aa buradan buraya zıplayabiliyor muyuz? Bas.
Geçemiyor.
Puf. Oğlum sen de bir horlama ya. Mantık nerede? <laughs>
Yok. Dondu. Hani dondu bir kere.
Donmuyor o. Bir kez donabilir ama daha donmaz.
O yüzden de öldüm tahtada.
Ulan köpek ben nereden geçeceğim şimdi? Şu an 13 dakika olmuş.
Yok, geçemiyorum.
Aa! Aa bizim Mahmut burada. Bizim Mahmut şeye dönmüş.
Hani? Uykuya mı?
Yok. Bizim Mahmut böyle renkli değildi. Ama ben biliyorum. Uy. Lan ne oluyor? Aa! Bizim Mahmut. Ben çıksam olur mu? Ben seni bekliyorum. He, sen beni mi? Hayırdır lan? He, sen beni mi öldürdün? Sen beni mi öldürdün? Lan ben buk buldum.
Vurabiliyorsan.
Lan ben buk buldum.
Sen vurabiliyor musun?
Aa yanlışlıkla girdim şuraya. Lan çık. Lan çık.
Yok, geçemiyorum.
Öldüm.
Hala
Seni bekliyorum hadi.
şu hız olan yerdeyim. Çok zor.
Osura osura gidiyor. Versene bir ben deneyeyim bir.
Köpek hala seni kovalıyor.
<laughs> Keriz.
What? Puf.
Oğlum çok zor.
Lan bu sağa sola kayıyor.
Öyle. Sana diyorum zor.
Demiyor.
Bir de zor sesiyle elin yağlanıyor değil mi?
Zor sesiyle elin nasıl yanansın? Puf. Dur şurada kuru fasulye içersem olur kardeş. Zehir püskürttüğüme göre. Hadi. What dedin gülüm? İlk önce kuru fasulye. Ondan sonra. Ay canı normal hala şey kalıyormuş. Oğlum sen hayırdır? Olmaz ki. Olmaz. Yok. Vay. Gel bakalım. Öldürüyorum ben. Ben öldürüyorum. Dans ederek öldü. Aa beni öldürdü. Ama neyse canı hala normal. Senin gülüşün. Gel bakalım. Yavaş yavaş gel bakalım. Oh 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 ölüyor. Hop. Öl. Ya oğlum.
Ya geçemiyorum.
Canı çok az şu an. Bir dakika beni öldür hele. Bir ölsem ölecek. Bir kere vurdum öldü ki. Aa! Ödüm koptu. Lan Minecraft'taki nedir portal değil mi lan bu?
Ana.
Dikkatli.
Yo ya oğlum o kadar da olmaz ama. Çok hızlı gidiyor. Kuru fasulye yeme zaten hızlısın.
Seni bekliyorum. Sen oğlum ben kuru fasulye seviyorum belki. Puf.
Lan bu portal mor değil miydi?
What the Lan? Zıpla zıpla kaç. <laughs> Ölmedim.
Onu bilerek yapmışlardır o bug'ı. Burada dura dura.
Her zıpladığımda osuruyor.
Ya, burada dura dura yap bence. Ben dura dura geçtim.
Ben de dura dura geçtim. What the zıplamıyor. Puf. Kuru fasulye benim canımdır. Oh iyi osurdum ha. What?
Oğlum var ya. Tamam gelin geçeceğim, geçeceğim. Oğlum sen baş.
Geçersen sana 10 TL vereceğim.
Oğlum sen başta ölüyor.
Geçersen sana 10 TL vereceğim.
Annen çağırıyor.
Sesini kapat diyor. Sesini az kıs diyor.
Tamam. Tamam kısıyoruz.
Geçersen sana, tekte geçersen 10 TL vereceğim. Ben de yardım edeyim canım kardeş.
<laughs> O kadar da olmaz ama. Abartıyor oyunda. Mega hız yaptı.
10 20 dakika oldu lan, şu an geçti ilk.
Geçmiyor. Sen daha başta ölüyorsun. Şu teller çok zor. 20 dakika olmuş hala.
Geçemedim.
Hı hı.
Abicim
Niye orada?
ben gidiyorum. Ben tek başıma bitireyim bari.
Hayır.
Evet. Bitirmişim ki zaten. Exit. Açıldı. Lan bizim Mahmut. Uyusun da büyüsün götürün. Biz burada doğuyor ya. Ya da sen başa git, ben buradan kapıyı açayım, gel.
Öyle olmaz. Herkese farklı gösterir. Az kaldı, az kaldı. Bitiyor. Zıpla. Zıpla.
Oh çok şükür geçtin.
Allah'ım.
Dur yanına geliyorum.
Zaten sonra zaten diğeri kolay.
Aa giremiyorum.
Kaç saniyede bitirmişim? 1270. Aslında daha daha az olacaktı ama bunun yüzüne.
<laughs> Hızlı gitti ya. Hala hızlıyım sanıyorum. O kadar çok oynadım ki hala hızlıyım sanıyorum.
Aa, otomatikleştirebiliyor. Ne yapıyorsun kız? Gülüyor lan. Biz şu içeriden kapı açılmış. Bu ne lan?
Bu videoya kaç like?
He, buradan başlıyorduk.
Bu ne? Buradan mı geliyor?
Buradan başlıyorduk.
Buradan mı geliyor?
Aa papa.
Ne oluyor lan? Aa boss! Hepimiz aynıyız. Geber lan geber. Sen bana asla vuramazsın.
Adam gitmiş.
Ben boss'la savaşıyorum.
Nasıl lan? Bir yüz, bir ben, bir de bu, bir de kuru fasulye. Ne alaka lan?
Geber.
Adam bana kuru fasulye demeye çalışıyor. Aa osurtabiliyoruz bunu.
Hadi geber.
Neyse ben bitirdim ki onu.
Hadi. Finaldeyim. Geber.
Bunu itebiliyoruz mu? Osur. Lan.
Kaç.
Peyniri yedim. Ağla.
Kaç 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 kaç. Bir vuruşla öldürür beni.
Öldürelim.
Yo, şu an canım çok az.
Resetleyeyim mi? Ana dış mod.
Öldüm ben.
Dış moda geçtim. Zaten canı hala öyle. Dış moda geçtim lan.
Nasıl geçtin?
Şuradan adama gireyim dedim. Sonra bir anda dış moda aldı.
Koyalım.
Cibilido.
Bitiyor.
Öldü. Portaldan geç şimdi.
Portal nerede?
Dur lan.
Portal <laughs> gelir gelmez.
He sen geldin. Gel.
Dur. Aa düşmanı aldım. Hadi.
Gel bebeğim. Aa osuruyor lan bu. Dur biraz bekle, çok kötü osurdu az önce. Ama bak.
Sen neden duvara yaslandın? Şu an ben adamın üstündeyim.
Duvarına yasladık değil. Çünkü ben.
Dur devam etsek ne olur?
Doğru. Aa bak osuracak şimdi.
Bu neydi lan? Oğlum devam etsek ne olur?
Ben şeyi açmadım.
Kaç.
Gel yanıma.
Oo, ben indim ki.
Reset yap.
Bir dakika. Geçersek ne olur tekrar? Ana yeri buraya atıyormuş. Bak hadi. Hadi gel video.
25 dakika olmuş lan. Öbür videoda 25 dakikaydı.
Aa, fareye bak, çok tatlı.
Ay içine girdim.
Hadi videoyu burada bitirek.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun.
Kılıcımı görüyoruz.
Hoşça kalın.
<laughs> Kılıcımı görüyoruz.
Bay bay.
Döverim seni.
Hoşça kalın. Bay bay.
Megazord.